Gün işler çok iyi gitti vallahi, eve gitmem gerekiyor artık, yeter. Çok çalıştım bugün, yoruldum zaten. Oy oy. Ulan çalışmak da güzel bir şey ama işte çok zamanımı alıyor. Neyse eve gideyim de biraz rahatlayayım bari.
Tamamdır. Şu telefondaki oyunu hemen bitireyim ben de şöyle. Oo tamamdır, bitiyor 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 bitiyor. Aha. Abi.
Ne yapıyorsun la burada?
Telefonda oyun oynuyor.
Bugün işler çok iyi gitti. Dinlenmem lazım. Çekil oradan, uzanacağım.
Tamam tamam, uzan da. Beni birisi aradı. Seni soruyor.
Böyle uzanayım. Oo, her yerim ağrıyor.
Abi.
He.
Abi. Beni birisi aradı. Seni soruyor. Diyor ki seninle konuşmayacağım.
Ver ver konuşayım, ver.
Tamam al al. Al en baştaki aramayı aç abi, seninle konuşacakmış.
Açıyorum. Alo, buyurun.
Alo baydoktor sen misin?
Evet benim, buyurun.
Benim polis Mahmut.
Polis Mahmut buyur, söyle dinliyorum.
Şimdi hızlıca gelmen lazım. Yeni okullar yapıldı. Yanıma gelin hemen Sakar'la beraber.
Ya niye yanına geliyoruz ya? İşten geldim, dinleneceğim ben. Sakar gelsin.
Bak ben polisim, gelmen lazım. Yoksa seni hapise atarım. Güzel bir göreviniz var. Para da var.
Beni niye hapse atıyorsun ya? Benim bir suçum mu var, Allah Allah. Tamam kapat, geliyoruz.
Para da var, hızlı olun.
İyi tamam, hadi hadi geliyoruz.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Sakar bizi çağırıyor polisler.
Kim çağırıyor?
Polisler polisler, çabuk gitmemiz lazımmış.
Ya vallahi yarabbim, hangi polis çağırıyor bizi yine ya? Nereye gidecekmişiz?
Polis merkezine gideceğiz herhalde, ne bileyim ben.
Allah'ım yarabbim. Nerede ki bu polis merkezi? Neyse şuraya gidip arayalım hemen arkadaşlar. Bizim köyümüzde polis merkezi var mı ki? Şöyle gideyim bir. Polis merkezi nerede? Polis merkezi. Aha! Gel gel, burada polis var. Aa, bizim Mahmut abi.
Aa buradaymış.
Efendim polis Mahmut abi.
Sakar hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoş bulduk polis abi de ne oldu?
Ya burada çocuklar geldi de.
He? Ne olmuş o çocuklara? Oğlum senin ne işin var?
Ya baba polis abi bizi buraya durdurdu bilmiyorum.
Dur dur öğreniriz şimdi. Oğluşu niye getirdiniz?
Şimdi Sakar, burada 1 dolarlık bir tane okul var, 10.000 dolarlık okul var.
Ne yapacağız bu okulları?
Bunların içine sınıflara çocukları koymamız lazım ama ilk önce değerlendirme yapacağız.
Ne değerlendirmesi? O yüzden mi geldi bu çocuklar?
Evet, sınav yapmanız lazım.
He, abi tam senlik.
Ben yorgunum, bana hiç bakma valla.
Ya of ya, tamam ben yaparım. Nasıl yapacağız bu sınavı?
Sandıklarda bildiğin gibi defterler var. O defterler içinde sorular yazıyor. Hepsine soruları sor. Hangisi doğru ya da yanlış verirse birisi fakire girecek, yanlış veren fakire gidecek, doğru veren de zengine gidecek.
He, anladım. Tamamdır. Hadi bakalım o zaman. Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız baba hazırız.
Ana hazırım ben.
Heh, tamamdır o zaman. İlk önce kimden başlayalım? Bakalım şöyle madenciden. Tamamdır. Şimdi gidelim bakalım şu madenciye sorularını soralım. Hey madenci, hazır mısın?
Hazırım abi.
Heh, tamamdır o zaman. 10 artı 2 kaç eder?
Abi 10 artı 2 kaç eder? Ellerimde sayacağım. 10, 11, 12 eder, doğru mu abi?
Heh, tamamdır, bu doğru. Şöyle işaretleyelim hemen. 10, 2, tamamdır. Bu sorunun cevabı Bunu bildin. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Heh, tamamdır. İkinci sorun 60 eksi 5. Hadi bakalım bilebilecek misin? Bu soru biraz zor.
He, tamam abi dur bakıyorum. He, şöyle 60'tan 5 tane çıkartırsam. 60, 61, 55, 55.
Tamamdır, bunu da bildin. Oo, iyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun. Abi şey gidiyor ha.
Bence de iyi gidiyor bu kazanır kesin buraya girer.
Hadi bakalım girebilecek mi, girebilecek mi? Şimdi son sorudayız. Hazır mısın? Bu soru çarpma işlemi. Çarpma işlemi iyi mi?
Yok abi benim çalışmaya başlamış hiç değil vallahi ya.
Nasıl iyi değil ya? Çalışmam hiç. Neyse neyse sorayım ben. 4 çarpı 2 kaç eder?
He, abi sallayacağım ben hiç bilmiyorum ya vallahi. 2, 4, 32 beden.
Of yanlış bildim, ne 32'si ya. Neyse neyse. Polis abi soralım bakalım nereye gelecek. Polis abi iki tane doğru bildi, bir tane yanlış bildi. Nereye gitsin?
O zaman zengine götür gel zengine. İki tane doğrusu var zaten.
Oo iyi iyi o zaman iyi. Hadi bakalım yine şanslısın. Bu sefer zengin okuluna gidiyorsun. Hadi bakalım gel bakalım şöyle. Abi gel gel, hem zengin okulunu görmüş oluruz.
Bence de içine bir girelim açalım şöyle çekil bakayım.
Hop.
Aa erkek kız diyor.
Hop. Tamamdır. Erkek kız tuvaletleri de var. Vay vay vay. Güzel güzel. Okul harbiden zengin yeriymiş. Hadi bakalım madenci. Artık senin sıran burası. Hangi sıraya geçmek istersin?
Abi en öne, en öne istiyorum, en öne.
Öne al öne öne. Şu şu şu.
Tamamdır. Şöyle en öne aldım seni. Tamamdır. Artık sen burada yeni öğrencisin. Oturursun yerine.
Tamam abi çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Biz de çıkalım buradan, şimdi sorulara devam edelim. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Yeni sorumuz kimeymiş? Aa, köylü çocuk. Hadi bakalım köylü çocuk. Senin soruların ne acaba? Hazır mısın köylü çocuk?
Ana hazırım abi la.
Tamamdır. Senin sorun 8 eksi 8 kaç eder?
Ana abi vallahi ne kadar kolay soru la bu, sıfır eder.
Oo iyi iyi. Bu iyi gidiyor. Tamamdır. Bunu doğru bildi. Şöyle sıfırımızı yazalım. Tamamdır. Şimdi 5 artı 1 kaç eder?
Ana abi vallahi 5 artı 1 bir tane abi bir tane ekliyorum 6 eder.
Senin soruların da kolaymış ya böyle. Bu nasıl kolay kolay sorular? Bakalım son soruya. Aha, son soru zor. Hadi bakalım senin çarpma işlemin nasıl?
Ana abi ben çarpma işlemi çok kötü la.
Çok mu kötü? Abo. Neyse dur bakalım, dur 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 dur. Şöyle 6 çarpı 2 kaç eder?
Ana abi çok kötü bilmiyorum ki.
Bilmiyor mu? O zaman ne yapacağız? Tamam yapacak bir şey yok artık yani. Sen de gidip bir sorayım bakalım polis abiye. Polis abi bu da aynısını yaptı, ne yapacağız?
Dur bakalım hepsinin Sakar belki yanlış, yani oğluş yanlış söyleyecek.
He, tamam o zaman tamam. Sen burada bekle bakalım. Şimdi zengin ya da fakire girmiyorsun. Belli olacak o. Hemen şunu saklayalım arkadaşlar köşeye. Köy şöyle iki tane doğru yaptı, tamamdır.
Oğluşa bakalım Sakar ya. Hadi oğluşa ya.
He, oğlum şimdi sıra sende, hazır mısın?
Hazırım baba hazırım.
He, tamamdır. Şimdi oğluşa sıra. 52 artı 6 kaç eder oğluş?
Baba baba. Baba 65 eder.
Ne? 65 beden. Lan ne yapıyorsun lan? Yanlış söyledin. Allah'ım yarabbim, hiç çalışmıyor bu çocuk ya. Valla döveceğim seni ha.
Oo baba ya of. Bilgisayar oynuyorum hep.
Hı? Bilgisayar mı oynuyorsun?
Yo yo matematik çalışıyorum.
Dur öğreneceğiz şimdi, öğreneceğiz. Birinci soruyu yanlış söyledin oğlum. Of neyse. Şimdi oğlum ikinci soruya geçiyoruz. 95 eksi 95 kaç eder?
He babacığım kaç eder kaç eder kaç eder. He, baba söylüyorum 90 eder.
He, bunu bildin Allah aşkına. Valla döverdim ha bunu bilmesen. Neyse bir tane doğrusu var Allah'tan.
<laughs>
Abi bu hep yanlış bilecek gibi duruyor ya.
Ben bilmiyorum vallahi oğluşun sorunu.
Neyse dur bakalım, dur dur. Daha var. Bir tane daha sorusu var. Bak bunu doğru bil, valla geçemezsin hem zengin işinde ha.
Tamam baba bileceğim bileceğim.
Çarpma işlemi değil mi?
Baba en kötüsü baban da o.
Allah yandık. Hadi inşallah bilirsin. 5 çarpı 4 kaç eder oğlum?
Kaç eder baba? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 30, 30, 30, 30.
Allah seni kahretsin oğluş ya. Abi hiç bilemedi. Valla.
Ben biliyordum bunu bilemeyeceğini. Bence bunu direkt götürelim.
Of. Geç lan, geç lan fakire.
Hak ediyor bu.
Hak etti, hak etti. Geç lan fakir. Of. Şu okula bak, çok kötü kokuyor bir de ya. Of oğlum of. Sen seçtin valla okulunu.
Lan buraya hayvan bağlasan durmaz. Bu ne ya?
Harbiden ya.
Baba bu ne ya, çok kötü okul.
Yapacak bir şey yok oğlum. Yapacak bir şey yok. Çalışsaydın.
Bu okulda okumak istemiyorum baba.
Yapacak bir şey yok oğlum. Bilseydin soruları Allah Allah. Kal bakalım burada şimdi. Ağzını yüzünü kıracağım ya. Of ya. Benim oğlum fakire gitti.
Hak ediyor, hak ediyor.
Neyse hak etti zaten, hak etti abi. Gel şuraya. Neyse şimdi sırada kimde? Bakalım Ayşe'de. Tamamdır.
Mahmut, Mahmut. Mahmut'u yapmayalım mı?
Mahmut yaptık ya.
Ha doğru ya, benim kafa gitti.
Aa! Dur dur o zaman Mahmut'u nereye katıyoruz bizim polis abi Mahmut abi?
Onu şimdi tabii ki de onu zengine katıyorsun.
Tabii ki de fakire.
İki tane doğru bildi.
Aha tamamdır.
Nasıl ya?
Koş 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 zengine kat. Abi iki tane doğru bildi zaten. Bizim oğluş bir tane bildi. Of arkadaşlar oğluş bir tane nasıl biliyor? Döveceğim bu oğluşu. Bakayım şimdi biraz sorularına. Arkadaşlar harbiden bir tane bilmiş. Manyak çocuk ya. Neyse.
Bu okul çok, çok güzel ya. Ben burada oturacağım.
Gel gel abi gel gel. Nereye oturuyor? Son kız kaldı. Ayşe kaldı. Heh, tamamdır Ayşe.
Çocuğu koyayım.
Şimdi sıra sende.
Tamam, yerine oturtturdum.
Gel gel abi gel. Şimdi sırada Ayşe'de. Ayşe hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Heh, tamamdır o zaman. İlk sorunu soruyorum. İlk sorun 73 artı 4
He, kaç eder? Şimdi hemen sayıyorum, bekle. 74, 75, 76, 77.
Cevap 77. Evet. Şöyle. Tamamdır Ayşe. Çok iyi gidiyorsun bu arada. Haberin olsun arkadaşlar. Ayşe birinci soru bilmişten sonra işaretledim şöyle. Tamamdır. Cevabı da 77 idi. Şimdi Ayşe ikinci soruna geçiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım hazırım, hadi bakalım ikinci soruyu da bileceğim. Çok kolay çünkü bunlar.
Hadi bakalım iyi çalıştın o zaman. Ahmet abi görüyorsun değil mi ne kadar çalışmış?
Görüyorum görüyorum yavrum. Bunlar çok çalışkan çocuklar. Senin oğluş hiç çalışmıyor. Ona ceza ver. En kötü okulda şu an.
Evet bir de tek başına ders görecek. Manyak bu çocuk ya. Neyse gidip ona bir ceza vereyim de görsün. Artık bilgisayarda yasaklayacağım ona. Neyse. İkinci sorunu soruyorum Ayşe. 12 eksi 1 kaç eder?
He, çok kolay. 11.
11 doğru. Vay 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 vay. Direkt cevap veriyor arkadaşlar. Ne kadar böyle arkadaşlar zeki bir kız ya. Neyse. Şimdi Mahmut abi son sorumuza geliyoruz. Galiba fullleyecek gibi duruyor.
Hadi bakalım, hepsi son soruda yandı zaten. Oğluş iki tane bile bilemedi.
Evet bir tane bile bildi oğluş. Neyse yapacak bir şey. Oğluşu da gömüp durmayın vallahi ya. Benim oğlum zaten. Neyse. Tamamdır. Üçüncü soruya geçiyoruz Ayşe. Üçüncü sorun 9 çarpı 9 kaç eder?
Ha, çok kolay.
Ne? Kolay mı? Aa galiba bunda bile arkadaşlar.
Evet, bunu da biliyorum. 81 eder.
Vay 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 vay. Vallahi alkışlarım sana hayatta. Of. Kız zehir zehir vallahi Mahmut abi.
Aynen aynen vallahi direkt zengine direkt.
Aynen aynen. Seni direkt ben zengine götürüyorum, işaretlemem bile gerek yok. Şunu bıraktım. Hadi bakalım şimdi hızlıca seni şöyle zengine götüreyim. Fakir de senin gözün falan olmaz zaten burada tuvaletlerde falan biliyorsun şey var zaten, erkek de var kız da var. Haberin olsun.
Tamam tamam, başka kızı var mı?
Bilmiyorum ki vallahi, umarım olur yani. Neyse hangisine geçmek istersin?
Arkadaşım.
He, arka sıradan ortada. Tamamdır. Neyse hadi bakalım Ayşe. Hepiniz çocuklar iyi dersler sizlere. Artık bu zenginde okuyacaksınız. Sabah 6.30'da herkes burada olsun.
Hadi tamam abi la.
Sen nasıl geçtin Mahmut? Ben hala inanamıyorum da neyse. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Neyse. Tamamdır Mahmut abi. Bütün hepsini hallettim. Başka bir şeyimiz var mı?
Yok da baydoktor gitti.
Nereye gitti lan? Abi nereye gittin?
Ya eve gidiyorum dedi, yoruldum ben dedi.
Of ya doğru işten gelmişti o. Neyse tamam ben de eve gidelim şimdi. Neyse başka iş var mı Mahmut abi?
Yok teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet ol.
Oldu.
Onu ben sana daha sonra veririm.
Tamam Mahmut abi, hadi Allah'a emanet ol. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle arkadaşlar hem fakir okul arkadaşlar hem zengin okula da çocuklarımızı yerleştirdik. Gördüğünüz gibi benim oğlum sadece arkadaşlar fakir okula gitti. Sizce oğluş arkadaşlar hangi cezayı vermeliyim? Onu da yorumlarda unutmayın. Hepinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.